Hele cahillik Allah muhafaza. Cahillikten kastım nedir? İşte üniversiteyi bitirmemiş, liseyi bitirmemiş, ortaokulu bitirmemiş, okuma yazma bilmiyor. Benim cahillikten kastım bu değil. Cahillikten kastım Allah'ı bilmemek. İsimlerini sayamıyor, sıfatlarını bilemiyor, ona nasıl inanacak bilemiyor, Allah hakkında caiz olan sıfatları bilmiyor. Allah Teala'yı tenzih etmek gereken noksan sıfatları bilmiyor, bir şey bilmiyor. Yani Allah'ını tanıt bana, seni yaratan Rabbin hakkında konuş desen bir dakika konuşamıyor. Bu kadar dağarcığı boş Allah'tan. Ben bunlara cahil diyorum. Efendim, bu cahiller istediği kadar güzel giyiniyor, kuşanıyor, arabası son model, telefonu 2 milyar, havası yerinde. La ta'cebennel cehule hulletehu fezâke meyyitun ve thevbuhu kefenu. Cahilin diyor elbisesine aldanma, güzelliğine, malına, mülküne, servetine, villasına, yatına, katına sakın şaşırma. Niçin? O ölüdür. Kefende arama, elbisesi de kefeni diyor. Biz ilimle ihya olacağız inşallah. Niye bu dersleri dinliyorsunuz? Niye dinlemelisiniz? Çünkü bu ilim veriyor. İlim ruha hayat veriyor. İlim ruh. Hayatul kalbi ilmun fegtenimuhu ve mevtul kalbi cehlun fectenibuhu. Kalbin diriliği ilimdir. Sen onu buldun, ganimet bil. Kalbin ölümü cehalettir. Sen ondan sakın diyor.